Merhabalar. Buradan Fransa'da yaşayan arkadaşlarımız bizi yazmış özelden. Sorularını buradan da cevaplamak istiyorum. Özelden kendilerini cevapladım. Üç arkadaşımızın da partnerleri narsist karakter. Narsist karakterler nasıl biraz danışanlarımız hassas bu konuda ve hayli nasıl diyeyim üzgünler bu durumdan dolayı. Narsistler genelde ilgiyi çok sever, alakayı çok sever. İlgi görmeyi, aranıp yazmayı ve hoş görünmeyi sever. Ama kendisi de verir bir müddet sonra ilgiyi, alakayı, sevgiyi, hoşgörüyü. Ama nasıl diyeyim, siz mesela hani onun bazı diyeyim yalanını yakaladınız, yazmasından, konuşmasından bazı şeylerini yakaladınız, başkalarıyla konuştuğunu, yazıştığını yakaladınız. Bunu kendisine sorduğunuzda, söylediğinizde inkar edecektir, kabullenmeyecektir. Sadece sen var, sen varsın benim hayatımda, benim için sen önemlisin der. Konuyu kapatmaya çalışır. Ama siz onun ne yaptığını, nerede, ne zaman müsait olduğunu, hangi saatlerde konuşup hangi saatlerde konuşmadığını, yazdığını bilirsiniz. Çünkü bir müddet sonra o bilgiler sizin önünüze gelir. Şöyle, gerçeklerin ortaya çıkma gibi bir huyu vardır. Eninde sonunda gerçekler ortaya çıkar. Narsistlerle yaşamak zordur. Onların ve verdiği alaka kadar, verdiği değer kadar, verdiği saygı kadar, sevgi kadar yetinmek zorundasınız. Yani onunla bir ömür geçirecekseniz iyi düşünün derim. Çünkü bu sizin hayatınızı etkileyecektir. Çünkü siz onunla bir hayat kuracaksınız, bir yola çıkacaksınız. Ben bununla yetinemem. Ben daha çok istiyorum. Hep alakalı olsun, bana arasın, bana yazsın. Madem beni seviyor, benim için, ben onun için çok değerliyim. Ama bunu daha çok hissettirsin, daha çok sahiplensin, daha çok gelip gitsin diye istiyorsanız maalesef hüsrana uğrarsınız. O yüzden şimdi şöyle bir şey, onlardan hızlıca uzaklaşın derim. Niye biliyor musunuz? Bu müddet sonra ilgiyi, alakayı, yazmayı, aramayı bırakacaktır. Sizin yanınıza gelip gitmeyi bırakacaktır. Çünkü başka arayışlara girmiştir. Neden? Sizi artık cepte görür. Cepte görür ve hep kendi nasıl diyeyim şeyine bakar.
Kendi yoluna bakar. Kendi arayışlara girer. Başkalarına yanında olmayı ister. Yani nasıl diyeyim? Sizi değil de, sizi görmek değil de başkalarını görmeyi seçer, bakmayı seçer, yazmayı seçer, konuşmayı seçer. Yani size önerim şu, kendisinden yavaş yavaş, onu hissettirmeden yavaş yavaş ayrılın. Niye biliyor musunuz? Kendisinden sen şöyle şöyle olduğun için ben seni terk ediyorum, bırakıyorum, seninle ilişkimi kesiyorum demeniz o bunu kabul etmeyecektir. Suçun sizde olduğunu ve sizin suçlu olduğunuzu söyleyecektir. Bu konuda hani bu sizi yaralayacaktır, incitecektir. Ve bu kendi içinizde hesaplaşmaya dönecektir. O yüzden ne yapmanız gerekiyor? Onu fark ettirmeden, onun haberi olmadan o zannetsin ki o benim hep yanımda. Ben onu ne zaman ararsam hep orada olacak diye düşünsün. Siz kendi işinize, gücünüze, hayatınıza bakın. Kendinizle ilgilenin, kendinize yatırım yapın. Kendinizi sevin, kendinizle ilgilenin. Yani sizin sizi sevmesini, birilerinin sizi sevmesine ihtiyacınız yok ki sizin. Siz kendinizi sevin. Kendinizle ilgilenin, kendinize yatırım yapın. Kendi yolunuza bakın. Çünkü hani beklemek, hani ondan ilgi alaka bekleyeceğim, ben ondan bir evlilik düşünüyorum derseniz düşünmeyin. Düşünmenizi de istemem. Çünkü hüsrana uğrarsınız. Yani dediğim gibi onun verdiği kadar yetineceksiniz. Hani siz daha çok ilgi, alaka isterseniz hani o da ister. Hani verirsiniz ama size o kadar vermez. Neden? Siz çünkü onun elinde ceptesiniz. Yani o bende artık. Benim cebimde, istediğim zaman arayabilirim, yazabilirim, umursayabilirim, merak edebilirim diye düşünür. Ama en kolay yolu ondan yavaş yavaş gitmektir. Benim size önerim bu. Gidin ve hayatınıza bakın. Eminim Rabbim güzel insanlar çıkartacaktır karşınıza. Kız arkadaşınız olsun, erkek arkadaşınız olsun. Ve kendinizle ilgilenin. Bırakın aramaya, yazmayı.